Evet, şimdi ben 4 sıra gittim geldim. Şöyle bir açıklama yapmam gerekiyor. Bakın bu sağ ayak botu. Bu da sol ayak olacak şimdi. Sağ ayakta bu karşıda şimdi yapacağım işlemi yapacaksınız. Sol ayakta bu tarafta. Botun böyle karşılıklı kapanabilmesi için. 4 sıra ördükten sonra 1, 2, 3, 4 buraya denk, karşı tarafa denk geliyor. Git gel olarak. Şuradan 1, 2, 3, 4 buraya denk geliyor. Buradan bir sıra daha veya CC yaparak karşı tarafa gidip diğer ayağın bantını o şekilde yapabilirsiniz karşı tarafı. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi geri dönüyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Yana batarak dediğim nokta şurası. Şu yana batacağız. Bakın şu aşağı ineceğiz. 1, hemen yanındaki 2, 3, yani şuraya kadar şu şekil 4 inmiş olacağız. Şu kısım ördüm. Bir zincir çektim, döndüm. Tekrar aynı yerlere batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir zincir çektim, döndüm. Şu yaklaşık bir 10 sıra bu şekilde öreceğiz. 2, 3, 4. Yine döndüm. 4. Tekrar dönüyorum. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kusura bakmayın. Ben biraz bu bağcığı uzun tuttum. Şu şekilde kaç sıra yapmışım burada? 2, 4, 6, 8, tam 10 sıra yapmışım. 2, 4, 6, 8. Bir iki sıra daha gidip geleceğim. Yani bir sıra daha gideceğim, geleceğim. 2 sıra olacak. Siz istediğiniz uzunlukta yapın. Çıt çıt veya düğme dikebilirsiniz. İlmek arasından zaten küçük düğmeler geçiyor. Ben çıt çıt yaptım.
Ya kanca koyabilirsiniz. Elinizde hangisi varsa. 1, 2, 3, 4. Tam 10 sıra oldu. Bakın şu şekilde olması gerekiyor. Ayak. Girdirelim ayağını. Gördüğünüz gibi gayet rahat geçiyor ayakkabı. Şu kısmı. Şuraya ben şu şekilde yaptım. Bakın şunu keseyim, bitirdim. Şu şekilde kapatarak çıt çıtı da tam şuraya dikiyorum. Ucunda biraz boşluğu kalıyor. Tam en uca değil çıt çıt. Bu şekilde. Şimdi bir de ben size süslemesini göstereyim. Başka renk iple. Nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. İlk önce şu kısım bakın 30 ilmeğimizi bağladım. İnce tığ alacağım. Şu arkadan şu kısma ve alttan tığ ipi aldım. Evet. Tamamen alttan örerek gideceğiz bunu. Pardon, bunu yeniden yapacağım. Çünkü takıldı orada. Şöyle büyük yapayım takılmasın. Bakın bu DC yaptığımız sıraya değil, o tabanın içinde kaldı. Hemen bir üst 30x ilk yaptığımız sıraya. Oradaki aralıkların kapanması için şu şekilde alttan alıyorum, CC yapıyorum. Bu arayı bu şekilde CC yaparak tamamlayacağım. Alttan alıyorum. Yavaş ve dikkatli yapalım bu sırayı. Çünkü iplik takılıp çirkin durmasın. Söküldü mü bir daha ipliğin ucunun kötü duruyor. Önde şu şekilde. Ben bunda mor ve fuşyayı tercih ettik.
Bu şekilde CC'mizi yapıp sıra sonuna kadar tamamlıyoruz. Diğer ayrıntıları da göstermek istiyorum ben size. Şu kısmı da CC yapalım. Botun şu kısmına da aynı şekilde istediğiniz renkle CC yapabilirsiniz. Şu buradan başlayıp bu şekilde gidip buraya kadar. Bir de şu ucundaki çiçeği göstermek istiyorum size. Çıt çıtın, yani şu kısmı diktim ben. Çıt çıt, bakın bu alt kısımda burada bu şekilde. Sihirli halka yapıyoruz. Üzerine alıyoruz, ilmeği sabitledik. Üzerine aldık. Bir kere çıkıyoruz, diğerini çıkmıyoruz. 2 ilmek kalıyor. 3 4 ilmek oldu. Üzerine alıyoruz. Bir kere çıkıyoruz. 4 oldu. Bu 5 olacak. 5. Bir kere çıktık. 5. Bakın 5 ilmek var. Bunların hepsini bir kere de alıp bir zincir çekiyoruz. Çiçeğin bir yaprağı. 1 2 zincir çekip sihirli halkaya CC ile bağlayıp tekrar 2 zincir çekiyoruz. Evet. 1. Üzerine alıyoruz. Birincisini çıkıyoruz, ikincisini çıkmıyoruz. Tığda bekletiyoruz. Bunu da çıktık. 3 3 4 oldu. Beşinciyi de yaptık. 5 ilmek. Bir kere de çıktık. Bir zincirle bağladık. 1 2 zincir çekiyoruz. 1 2 zincir çekip üçüncü yaprağı yapmaya başlıyoruz. 1 2 3 4 ve şu 5. Bir çıktık, bir zincirle bağlıyoruz. 1 2. Aşağı iniyoruz yine sihirli halkaya CC ile bağlıyoruz. Yine 2 zincir çekip dördüncü yaprağı yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5.
1, 2. Şimdi son yaprağı yapacağız. Yine CC ile bağlıyoruz aşağıya. 2 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. 2. Bitirdik. Şurada kaldı. Ve çekerek çiçeğimizin ortasını kapatıyoruz kapatabildiğimiz kadar. Sonra da çıt çıt gelecek yerin üstüne veya şu kısma şu şekilde dikiyoruz. Herkese kolay gelsin.